Cümle hazirunu saygıyla selamlıyorum. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. seksen iki sayfalık bir şiirin yedi, on, on üç, yirmi ve yirmi beşinci sayfalarını okuyacağım. Acemi bir şair olsaydım keşke masiva. Adınla başlasaydım şiirlere. Ya da adını çıkarsalardı sığ aşıklar dizelerimin ilk harflerinden. Oysa ben ustaca sevdim seni masiva. Hiçbir harf kullanmadım adında. Yüzünü gizledim hecelerden. Biliyorum ki bana yasaksın masiva. Meyvedensin. Bir harfin değil, bütün harflerin içimde dört elif miktarı masiva. Allahu Ekber kadar diriltir beni. Aşk meydanının tek soylusu benim. Biliyorsun değil mi masiva? Ve tek kişilik saftayım. Mecnun sütunların arkasında. Adımızı aynı hizaya yazmayın. Sonra Meryem, önce Zekeriya. Sen benim sükût orucumsun masiva. Ötelerden bir hikmetsin. Sırra dayalı bir niyetsin. Aşk için bir diyetsin. Ancak sükutum erişiyor tahtına. Yücesin. Bana yasaksın masiva. Meyvedensin. Bir adın olsaydı masiva. Çağırsaydım, haykırsaydım sırrımı dağlara, taşlara. Çıkıp gelir miydin meçhul sahibine? Bakar mıydın sen de gözlerimdeki kuyuya? Bir yol olur muydun sırattan beriye? Ben adını yazmışken arzdan ileriye. Ruhumda serinliği kendinden bir gölgesin. Bana yasaksın masiva, meyvedensin. Yüzün Yusuf gömleğidir gözlerime masiva. Yakup'un diğer çocukları, gömleği taşıyan da dahil, inanmaz aşka. Masiva, bir yüzün Züleyha'nın elinde, diğer yüzün Yakup'un. Acın Yakup yanımda, tutkun Züleyha. Yusuf yangın içinde, kalp kuyusunda. İbrahim, İshak, Yakup, yanan kalbim. İbrahim, İbrahim, İbrahim. Hayırlı akşamlar diliyorum.